Bizim servisimiz nerede kaldı ya? Sabahtan beri bekliyoruz arkadaşlar. Baksanıza herkes okula gidiyor ilk günden. Ama biz geç kaldık galiba ya. Bu servisçi amcayla çok tartışacağız gibi görünüyor. Oh be, sonunda geldi. Nerede kaldın be? Oğlum bunun şoförü yok ki. Kim kullanıyor bu otobüsü? Neyse ya, bir an önce binelim de okula gidelim. Vallahi ilk derse geç kalacağım şimdi. Şöyle oturayım şuraya. Oturamadım ya. O kadar kilo almışım ki tipime bakın. İki kişilik yere oturuyorum arkadaşlar. Şoför amca erik dalını açsana gidene kadar ya. Vallahi çok özlemişim. Evet, işte geldik okula. Oğlum ya, bu servisle okula gelme işini çok seviyorum. Bir sürü şarkılar falan açıp eğleniyoruz arkadaşlarla, çok zevkli oluyor. Ya var ya, okulun ilk günü kesin müdür bir sürü konuşma yapacak ya. İşte geldi.
Ses deneme. Günaydın çocuklar. Ben okul müdürünüz Mr. Holt.
Vallahi her pazartesi yeniden tanışıyoruz arkadaşlar.
Okuldaki ilk gününüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, hoş bulduk. Artık derse geçebilir miyiz ya?
Şimdi ne tür bir öğrencisiniz onu seçeceğiz.
Bakalım. Burada bir zeki var, bir de atletik var. Bence ben zeki birisiyim ya. Yani öyle olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden zekiyi seçeceğim. Hemen seçelim, ona göre derslerimize girelim.
Herkes yeni olduğu için okulu keşfetmekten sakın çekinmeyin. Derse geç kalmamak için her yeri iyice öğrenin.
Zaten burada 3-5 kişi varız yokuz yani. Bu kadar megafonla konuşmaya ne gerek vardı ki? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Neyse hadi okulu keşfedelim biz. Bakalım nerede ne varmış? Benim dolabım hangisiymiş? Bunları falan iyice öğrenmem lazım. Çünkü okul çok büyük ve kaybolmak istemiyorum. Buraya giremiyoruz. Tamam, burası kilitli, önemli değil. Şuraya bakalım. Oo, burada medikal odası var. Bu arada okulun tablolarına bakarsanız beni görürsünüz arkadaşlar. Size çok zeki olduğumu söylemiştim. Bakın, onur belgesi aldığım için buraya taktılar beni. Oğlum ya, çok güzel duruyorum gerçekten. Neyse hadi buraları keşfedelim. Tamamdır, burası güzel. Buraya gelebiliriz böyle bir yerimize bir şey olduğunda. Burada kütüphane var. Gayet güzel, buraya da kitap okumaya geliriz, ders çalışmaya geliriz. Tamamdır, okul çok güzel gerçekten. Bir de üst katı falan var arkadaşlar. Birazcık da şu tarafa doğru bakayım. Acaba şu dolaplardan hangisi benim ya? Ben seçsem mi kafama göre acaba? Şu bence benim olabilir. Aynen, bu benim olsun. Buna kimse söylemesin, tamam mı? Bu benim dolabım. Şöyle kapağını kapatalım. Tamamdır. Şimdi galiba sınıfa gitme zamanı arkadaşlar. Ders başlıyormuş. Hemen sınıfa gitmem lazım. Geç kalmamam gerekiyordu. Şimdi atletik öğrenciler gym sınıfına gidiyor. Biz de chemistry class'a gideceğiz. Nerede ki acaba ya? Kesin üst kattadır arkadaşlar. Bence sınıflar üst katta olur yani. Bakın şurada da varım. Oğlum ya, çok tatlı çıkmışım. Neyse hemen derse gidelim. Geç kalmak istemiyorum ilk dersten. Tamamdır. Burası bizim sınıfımız. İşte geldik.
Oh be sonunda. Oğlum var ya burada bir sürü deneyler falan yapacağız. Dudu Peri'nin bu uçuşan buharlı şeyleri var ya, iksirleri. Ondan falan yapacağız arkadaşlar. Kanka ne yapıyorsun öyle? Oğlum masanın üstünden insana hoca gelecek şimdi. Oğlum çok komik duruyor. Oh be sonunda yeni dersimiz başladı arkadaşlar. Okula yeni bir öğretmen gelmiş, şimdi onunla tanışacağız.
Günaydın sınıf.
Günaydın öğretmenim.
Kimya sınıfına hoş geldiniz. Umarım herkes parmak kaldırarak konuşur arkadaşlar. Benim ismim Mrs. Kim ve ben çok heyecanlıyım sizinle bugünü geçireceğim için. Bu bizim ilk dersimiz ve ilk dersimizde bazı kimyasalları karıştıracağız. Böyle kocaman bir patlama yaratmayı düşünüyorum.
Hocam yanlışlıkla sınıfı patlatırsak ne olacak? Dudu Peri'nin şu buharlı iksirinden yapsak yetmiyor mu ya?
Kimse merak etmesin. Bu deneyi hep beraber yapacağız arkadaşlar.
Tamam o zaman hocam. Siz öyle diyorsanız ben size güveniyorum valla. Hadi başlayalım. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak.
Başlamadan önce size nasıl yapacağınızı anlatayım arkadaşlar. Belirlediğim nesnelere tıklayacaksınız ve onları istediğim yere koyacaksınız, tamam mı? Herkesle bu konuda anlaştıysak eğer şimdi karışımları yapmaya başlayabiliriz.
Tamam hocam anlaştık. Şimdi moru aldık buraya koyduk. O orada ısınacak. Oğlum inşallah bir sıkıntı çıkmaz ya. Patlama falan yapacağız dedik ama yani birden okulu patlatırsak çok kötü olur arkadaşlar. Şimdi de sarıyı alıyoruz. Onu şu bardağa boşaltacağız galiba. Bunları sırasıyla bu bardağa boşaltıp karıştıracağız galiba arkadaşlar. Ben çözdüm bu işi, tamamdır ya.
A few moments later.
Son olarak ısıttığımız şu mavi karışımı da buna eklersek tamam oluyor arkadaşlar. Bir de bunu birazcık ısıttıktan sonra galiba karışımımız tamamlanacak. Umarım hiçbir yerde yanlış yapmamışımdır ya. Bir anda patlamak istemiyorum çünkü. Şunu da birazcık ısıtalım, şuraya koyalım şöyle. Oh vallahi Dudu Peri'nin iksirine benzedi sanki. Baksanıza buharlar çıkmaya başladı. Oğlum ya çok güzel bir şey çıkacak kesin. Ama sanki bu kadar yeter gibi ama ocak kapatamıyorum. Ocağı kapatamıyorum. Oğlum ocak kapı patla. Oğlum ya vallahi ben bir yerde yanlış yaptığımı biliyordum arkadaşlar. Ama tam bulamamıştım. İnşallah hoca bana eksi vermez ya. Şimdi teneffüs vakti arkadaşlar. Yemek yemeye gideceğim var ya, kurt gibi acıktım ya. Kafeterya aşağıdaydı galiba. Hemen gidelim hızlıca sıraya girip yemeğimizi alalım. Bakalım bugün ne çıkarmışlar. Çok merak ediyorum.
Koşun bakayım, koşun koşun. Ne çıkmış? Oha, hamburger var. Oğlum ya, en sevdiğim şeyler. Patates de var. Vallahi çok güzel oldu bu. Bir de şuradan kola alalım. Tamamdır. İşte tam istediğim menü bu arkadaşlar. Hemen şuraya oturup yiyelim. Zaten bir sürü yer var. Oğlum sen delirdin mi ya? Okuldaki herkes deli arkadaşlar. Şefe baksanıza. Neyse biz oturup yemeğimizi yiyelim. Bence burası gayet uygun görünüyor. Zaten her yerde boş arkadaşlar. Hadi gelin, sizi bekliyorum ya. Yemeğe beraber başlayalım arkadaşlar. Hamburger patatesi o kadar çok seviyorum ki. Vallahi zor dayanıyorum ya. Hatta dayanamayacağım, ben yemeğe başlıyorum. Kim ne yaparsa yapsın. Oh vallahi çok lezzetli ya. Şu patatesi de yiyelim. Patates de bayağı güzel bir şey ha. Sizin en sevdiğiniz yemek ne? Herkes aşağıda yorumlara yazsın arkadaşlar. Şu kolamızı da içelim şöyle. Tamamdır. Öğünümüzü bitirdik arkadaşlar. Vallahi çok lezzetliydi. Tıka basa doldum ya. Teşekkür ederim şef abicim. Hadi derse gidelim artık arkadaşlar.
Bugün hepimiz için çok özel bir konuğumuz var arkadaşlar.
Oha, kim geldi acaba arkadaşlar? Oğlum o ne? Hocam? Hocam iyi misiniz? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü arkadaşlar? Oğlum hocaya bir şeyler oldu. Ne oluyor anlamadım ki şu anda. Vallahi çok korkunç görünüyordu.
Sanırım fareler yukarıda elektrik kablolarını çiğnedi arkadaşlar. Merak etmeyin, her şey iyi olacak. Elektrik kabloları da hemen şimdi düzelecek. Ben şimdi ona bakmaya gideyim.
Neyse sorun yokmuş arkadaşlar. Biz de şu özel misafiri görmek için konferans salonuna gidelim hadi. İşte geldik. Hemen şöyle önlerde bir yere oturalım. Zaten burası da benim için ayrılmış. Vallahi çok güzel oldu. Umarım tiyatro falan vardır arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şş, tamam hadi sessiz olun. Başlıyor şimdi gösteri. Bakalım tiyatro gösterisi mi var?
Herkese iyi öğlenler arkadaşlar. Benim ismim Mason. Ben de önceden sizler gibi bu okulda bir öğrenciydim.
Oo ne güzel. Acaba biz de büyüdükten sonra bu okula özel bir konuk olarak gelip konuşma yapar mıyız arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Allah. Oğlum ne oluyor? Mason abicim. Oğlum bir şeyler ters gidiyor galiba. Işıklar gitti. Işıkları kim kapattı? Oğlum çok korkuyorum, ne oluyor burada? Fareler yine elektrik kablolarını falan mı kemirdi acaba arkadaşlar? Mrs. Kim de sakin olun diyor ama bilmiyorum neden böyle oluyor her seferinde. Neyse şimdi Mrs. Kim bunu halleder arkadaşlar, merak etmeyin. Hep bu farelerin yüzünden oluyor bunlar. İki oldu arkadaşlar, vallahi çok korkuyorum ben karanlıktan. Mrs. Kim de diyor ki dolaplarınıza koşup silahlarınızı alın. Oğlum neler dönüyor burada? Güç kutusunda farelerle karşılaşma ihtimalimiz varmış arkadaşlar. Oğlum ya o fareleri var ya çok fena yaparım ha. Neyse hadi hemen gidelim de şu güç kutusuna bir bakalım ne sıkıntı varmış. Fare mi girmiş, ne olmuş?
Elimde cetvelimi de aldım geldim arkadaşlar. Bakalım neredeymiş bu fareler. Önce güç kutusuna bakayım. Oho, gerçekten çok kötü durumda şu anda. Bir dakika şu cetveli bırakayım. Ondan sonra tıkla. Oha. Oğlum ne oluyor? Gece mi oldu bir anda? Orada çıkan şey ne? Şu an burada çok kötü şeyler oluyor arkadaşlar. Oğlum bir şeyler çıktı buradan, güldü falan, kahkaha attı. Ne olacak ben anlamadım ki şu anda. Bir de kaldık burada. Yere de gidemiyoruz. Vallahi kanki ben de çok korkuyorum ya. Oha! Mrs. Kim çıktı oradan. Oğlum ya sen kimya öğretmeni değil miydin? Bir de kötü öğretmen gülüşü atıyor, şuna bakın. İki yüzlüymüş bu arkadaşlar.
Hepinize sahibim.
Hepimize sahipmiş. Konuşmalara bak. Sen kimse de bize sahip olacaksın be. Öğretmen değilmiş, o kötüymüş. Sen kötüysen biz de kötü oluruz o zaman sana. Uy, gülüşe bak. Ne kadar da çirkin gülüyor. Oğlum ya bizim bunu bir an önce alt etmemiz lazım arkadaşlar. Hadi gelsene buraya. Gel de şu cetvelimin tadına bak ha, ne dersin? Oğlum gelmiş ya bile. Neyse tamam, dövmek için aşağı inmem gerekiyor benim değil mi? Tamam önce bir siz dövüşün. Canı azalsın sonra ben de yiyeceğim kankiler, tamam mı? Aha indim. Aha şöyle var ya iki tane vursam Allah. Oğlum beni yerden yere vurdu ya.
A few moments later.
Arkadaşlar vallahi canımı çok azalttı bu kötü öğretmen. Kim aşağı ise öldürüyor. Vallahi canımı tak etti ya. Atlıyorum artık ben. Ölürsem ölürüm, ölemezsem öldürürüm. Allah. Oğlum bir dakika bak kanki, bir dakika. Oğlum ya. Al işte öldük ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımı izleyen izleyicilerin %80'i kanalıma abone değil arkadaşlar. O yüzden video bitince hemen gidip kanalıma abone ol, tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.